Diyor. Nedir? Vallahi şimdi ben söyleyemem. Seninle yarışayım, onunla yarışayım. Kim varsa dedi, yarışacağım. Daha on beş gün sürecek bu. Ne kadar? Vallahi para sorun değil dedi. Ne kadarsa. Tamam dedi, beraber yarışalım. Tamam dedi, yarışalım. Ne kadar? Şu kadar. Tamam. Yarışı bağladık. Hakem kim? Ben dedim hakem istemiyorum. Hakimleri sen bul. O da Emrullah abi, Fule Hüseyin hakim. Saat beşte uçacak. Önce dedim nerede uçacak? Ben de Gültepe'de. Tamam dedik. Pazar oldu. Ben de uçuracağım kuş çakal. O da bademli bir erkek uçuracak. Ulan beş oldu, yok şey yok bilmem ne. O zaman tabii telefonlar da yok. Atladık arabaya gittik. Karısını. Vallahi dedi buradaydı ama yok. Velhasıl o vazgeçti. E benim burada bir sürü kırk kişiye yakın arabalar toplandı yarışı seyretsin diye. Hüseyin abi dedi, Zeki dedi, bu yarış olmaz dedi. Zaten gelmedi ama o kaybetti. Emrullah abi de rica etti. Uçur da dedi biz görelim bakalım bu kadar met ettiği. O zaman dedim iki kişi gelsin. O tekler zaten tek katlı. Onlar da seyrediyor. Tarafta da kuş. Uçurdum. Uçurdum hayvanı. Gidiyor geliyor gidiyor geliyor. Koy veriyor kendini aşağı. Hadi at ya diyor. Size ne ya diyorum bir dakika. Bir daha bir daha. Benim kuşum havada anlıyordum ben de önce yani. Çünkü sanki arkasından bir şahin kovalıyor. Böyle kaçıyordu. Kaçtığı zaman affı yoktu yani. En sonunda aldım dört beş tane kuş. Öyle pırıltı mırıltı yok. Benzinle geldi. Atıyorum dedim. Bir koy verdim, bir girdi. Bacaklarında açıldı. Sen dedi haklıymış. Ve e, o kuştan çok güzel de yavrular aldı. Arkadaşım yazlığa gitti. Kuşlarına biz bakıyorduk. O temin methettiğim dişinin bir yavrusu vardı kırmızı arkalı. Buna sormadan aldık. Benim çakalı da ayırdık, eş ettik. Aşağı yukarı bir altı tane değil mi? Bir altı tane yavru aldık bu yazlıktan gelinceye kadar. Ve o yavrular da birbirinden güzel döndüler. Gelelim arkadaşın dişisine. O zamanlarda öyle bir kuş zor bulunurdu. Yani uzun devirli. Saat beşten sonra gel, affı yok. Böyle bir giderdi caminin atar. Oradan geldi mi at pırıltıyı, al daireyi. Buyur hocam sen söyle. Şimdi.
Ben söyledim ya. Hı. Senede bir sefer uzun döner on beş metre. beş metre dönüşü vardı onun. Üç sefer uçurduğun zaman bir seferde sıfırlar dahi. Öyle bir dişi.
Yani öyle bir kuş da yok.
Abuzer de başarı gösterdi. Ondan güzel yavrular aldı.
Sonra Abuzer aldı onu. Satın aldı.
Onu hemen hemen Türkiye'nin hepsi biliyor.
Ha.
Kuşu da biliyor, şeyi de biliyor.
İzmir yani sebeplendi o kuştan çok.
Ama eski kuşçuluk yok be.
Hepimiz belli bir şeyde çalışıyorduk o zamanlar. Karpuz, ekmek, peynir yesek bile mutlu oluyorduk. Şuraya ne demek ya? Bir sıralı anasını satayım. otuz tane araba, on beş tane araba. Ama muhabbet öyle oluyordu. Sohbet öyle oluyordu. Kuş iyi çıkarmak istiyorsa sen verirsin bir dişi, o verir bir erkek, eş edersin. İyi bir kan olur, güzel kuşlar çıkarır.
Kan olur.
Sen alırsın, o alır. Yani bu dostlukla oluyor.
Evet.
Parayla istediğin kadar şey yap, muvaffak olamıyorsun yani. Çünkü sende para var, bende kuş var. Ama senin düşmanın daha çok. Ben kuşu satıyorum, senin kuşlarını azmedemiyor. En yakının dahi. Ne yapıyor bu sefer? Ya çaldırtıyor, ya bir kaçırıyorsun, senden önce o gidiyor. Gene bu yeni olan bir hadise. Ee, buradan kuş uçuruyor arkadaşımız. Kuşlar denize doğru yıkılıyor, bayraklıyor. E bu herkese iyi biliyor ya. Bir arkadaşın ismini vermeyeceğim tekrar. Gidiyor. Topluyor oradan kuşları ve Adnan'a diyor ki kuşlarını ben bulacağım senin. Neden sonra kuşlar çıkıyor meydana. Urla'ya götürmüş, orada uçuruyor. E dostluk bu mu? Sen bize geliyorsun, yiyorsun içiyorsun, bu adamın evine girip çıkıyorsun.
Yani.
Böyle dostluk mu olur ya? Hep yanlış şeyler bunlar.
Zor, zor işler bunlar.
Zor. Kuşçuluk o kadar güzel, o kadar iyi bir şey ki bir sefer ne kahveye ne bir yere, hiçbir yere gitmez.
Ustam ben kısa bir soru soracağım da şöyle. Mesela kuşçuluk aslında çok iyi bir hobi. Yani bugün birçok hobiye baktığınız zaman
Çok. Olmaz böyle bir şey. Yaşayacaksan kardeşim kırk sene, böyle yaşarsın seksen sene.
ama şey var, bunu bu hale biz getirdik. Yani ustalarımız, yetiştiricilerimiz, gençlerimiz herkes birbirinden ne gördüyse onu yaptı ve hobiyi olmadık yerlere getirdik. Avrupa'da böyle bir kültür yok. Avrupa'da aileleriyle yan yana fuarlar düzenleyip çok güzel işler başarabiliyorlar. Ama bak şimdi konuştuğumuz konulara baktığımız zaman o onun kuşunu alıyor, öbürküsü bilmem ne diyor. Şimdi bunlar aslında kuşçuluğun en kötü tarafı bunlar.
Onlar tabii.
Evet.
Dostluk, dostluk. Daha önce de söyledim, tekrar söylüyorum, tekrar söylüyorum. Dostluk arkadaşlıkla olur. Birbirlerine gidip gelmekle olur. Birbirine kuş alışverişi yaparken parayla demiyorum. Parayla oldu mu o olmuyor yani. Ben diyorum ya, Avrupa'ya gittim. Para mümkün değil ya. Yemin ediyorum mümkün değil. Adam dedi bir koli yapacağım dedi sana, götür. Hem de yarışa gelen kuşlar. Yok arkadaşım dedim ben dedim. Zaten bunları beslemiyorum ben dedim. Kuşlarınız güzel. Ama ben beslemiyorum. Kuşların renkleri de nasıl biliyor musun? Cami kuşu gibi mavi.
Şeyin,
Kaplan, ladika, öyle.
işte şeyin e, deniz yöresinde beslenen bizim eski Araplar, kaplanlar, akkuyruklar, çakallar, baskalar, maviler hep aynı tip kuşlar aslında.
Vay.
Bunların hepsi birbirinin uzantısı ama yörelere göre şekillenmiş, farklı şekil almış kuşlar. Şimdi İzmir'in ilk kuşlarına baktığımız zaman hepsi böyle galaça değildi ki.
Değil.
Maviler, akkuyruklar, baskalar, çakallar, karaların altından çakallar gelirdi, akkuyruklar gelirdi.
Evet.
E şimdi baktığımız zaman işte daireydi, siyahtı, beyazdı derken bu kuşların hepsi kayboldu. Yanlış mı?
Evet, evet doğru.
Şimdi bir akkuyruk gör göremez.
Yani, e, göremezsiniz, kalmadı artık.
Bir mavi gör göremez.
Tamam.
Değil mi usta? Gidelim mi? Bizim arıyor.
Bitiyor. Ha, bitiyor. Kapatalım mı?
Abi çok teşekkür ederim ikiniz için de.
Ben de teşekkür ederim.
Adnan abi çok sağ olsun.
Ben de
Geldiğiniz için çok
Valla
teşekkür ederim.
sevindim.
ben kime ne görsem Adnan abi özellikle söylüyorum. Adnan abi bambaşka bir dünya, bambaşka bir insan diye her zaman
Bunun gibi
Ben dünyayla
söylüyorum yani. Evet.
bu
barışığım.
Evet.
bu arkadaş gibi ben dahi bunun gibi olamam.
Evet. Evet.
Altın gibi kalbi vardır. Hiç fesatlığı yoktur.
Aynen.
Aksa ak, karaysa kara kardeşim.
Evet. Biz de
Dişinin evveliyatını da söyleyeyim nereden nasıl geldi. Yani bunun kökeni nereye dayanır. İyi bir kuş ya.
evet.
Şimdi bunun kökeni, Abuzer'in aldığı dişi Ali Rıza, göçmen Ali Rıza vardır.
Abuzer Usta'nın aldığı şuraya. Evet. Evet. Biliyoruz. Hepimizin bildiği ilk gelen.
Dişinin anası ondan gelme, babası da Faik abi diye bir abimiz vardır.
Evet.
Ondan gelme. İkisi eş olma, bu dişi çıkma. Fakat bunun yanında ondan önce abileri vardı. Kardeşleri oldu. Hepsi birbirinden güzel döndü.
Hepsi döndü.
Dişiyi ben döndürdüm.
Evet.
dört beş sene ben tanıttım İzmir'e. Ama bu kuşlar hep çalındı arkadaştan. Sabit diye bir arkadaşımdan. Orada çıktı bu dişi yavru.
Şimdi bu sabit dediğimiz arkadaş
yetmiş yedi yılında aldım. seksen iki seksen üçte ben Abuzer'e sattım.
fazla
Fakat bunun anası, danası, babası, kardeşleri, abileri çalındı. Nerede bu kuşlar?
Hepsi de aldı.
Hepsi damazlık niteliği taşan havada dönek.
evet.
Bir babasını bulduk. Babası buldu. Ben dişiyi eş ettim. Ortak yavru aldım. Hatta Zeki de bir çift sebeplendi.
Ya. Şeyin
Teşekkür.